Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet dostlar, çok güzel bir kampanya ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere Vodafone'dan internet kazanabileceğiniz bir yöntemi göstereceğim. Gördüğünüz gibi dostlar, çok güzel bir kampanya ile karşınızdayız. Evet dostlar, videomuza geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Beni bir dakika dinlerseniz size çok önemli bir açıklama yapacağım. Evet dostlarım, uzun zamandan beridir Vodafone'a ve diğer tüm operatörlere birçok video çektik ve içerik ürettik. Ve hiçbir zaman emeğimizi karşılığını alamadık dostlar. Birçok kişiye bugüne kadar yüz binlerce gigabaytlar, yani inanılmaz e, videolar çekip ve insanlara internet kazandırdık. Sizlerden ricamdır e, kanalımıza abone olmanız, videolarımızı beğenmeniz ve bildirimleri açmanızdır dostlar. Ve ileriki dönemlerde arkadaşlar çok güzel kampanyalar ve e, farklı farklı böyle e, kampanyalar ve promosyonlar var elimizde. Yani dostlar, hesabımız biraz daha büyüdüğünde ve farklı farklı kitlelere ve kişilere ulaştığımız zaman çok güzel içerikler ve e, videolar çekeceğiz yani. Ve Vodafone'dan aldığımız duyumlara göre ileriki dönemlerde on beş gigabayt internet ve yirmi gigabayt internet gibi birçok e, kampanya ve promosyon e, yayınlayacağını söylediler bizlere. Sizler de bunlardan yararlanmak istiyorsanız dostlar, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeniz gerekiyor dostlar. Bunlardan hemen haberdar olmak istiyorsanız bunları yapmanız ve beklemeniz gerekiyor dostlar. Beni buraya kadar dinleyen dostlarıma teker teker teşekkür ediyorum. Evet dostlarım, videonun burasına kadar geldiyseniz eğer kendiniz yorumlarda belirtin, sizlere çok güzel bir kampanya önereceğim ve güzel bir link verip sizlere bol gigabaytlar kazandıracağım. Hadi videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden nasıl yirmi gigabayt internet alırsınız ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce dostlarım, kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Dostlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra e, olmuyor diyorsunuz, yapamadım falan diyorsunuz. Çünkü arada püf noktalar var. Video sonuna kadar izleyin. Siz de yirmi gigabayt internet kazanın. Şimdi arkadaşlar Vodafone ana sayfasının oradan direkt Tobi'ye basıyorsunuz. Evet, şimdi bizi yönlendiriyor. Tobi'ye geldikten sonra belki daha sonra diyorsunuz arkadaşlar buradan. Ben basıyorum hemen belki daha sonraya. Bekliyoruz. Tobi bize şimdi yanıt verecek. Bekliyoruz dostlar. Dostlar Tobi yanıt verdikten sonra buradan yirmi gigabayt hediye diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bekliyorsunuz. Sonra o şimdi cevap verecek bize. Gördüğünüz gibi dostlar, sınırsız internet paketimiz geldi hemen aşağıda. Buradan hemen ala basıyoruz dostlar. Hemen al butonuna bastıktan sonra zaten, e, hemen bize şimdi cevap verecek Tobi. Bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız internet paketi satın alınacaktır diyor burada. Direkt aş-, alttaki butondan satın al diyorsunuz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi talebinizi aldım diyor. İşlem tamamlandığında S M S ile bilgilendirileceksiniz diyor. Ve burada Tobi artık konuşmayı bitiriyor arkadaşlar. Zaten internetinizde birkaç saat sonra direkt, e, hesabınıza tanımlanacak arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi işlem bu kadar basitti. Bu videomuz da buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.